Selamünaleyküm. Aleykümselam Sıraç. Bugün Soccer Star oynayacağız. Soccer Star. Soccer. Soccer. Ya arkadaşlar. Ih, kaçıncı bölümdeyiz onu bilmiyorum. Antrenman ben buradan vurmaz mıyım? Arkadaşlar like falan dilemiyorum. Gönlünüzden ne kopuyorsa atın işte. Kaleci. Elini öpeyim kaleci. Bayramda elini öpeceğim seni, bekle. Arkadaşlar şu an Penaldo. Mükemmel gol. Ya böyle bir gol hayatınızda görmedim iş olabilirsiniz. Ya benden gördünüz. Şuraya bir serbest yazmadın ya. İzleyeceğiz reklamları. Ne bu, ben bir şey anlamadım. Siz bir şey anladınız mı? Ben bir şey anlamadım. Manyak ötesi reklamlar koyuyorsunuz. Ya ne güzel goller atıyorum ya. Ne güzel goller atıyorum ya. Mükemmel goller. Şamama. Tamam artık şımarmayalım. Adam akıllı oynamayalım. Çok efsane. Bilerek atmadım. Tamam artık ciddi oynayayım. Burada da zaten beleş bir golümüz var. Yani kaleci orada büyük ihtimal öpüyor kendini. Kendiyle öpüşüyor galiba. Penaltı abi. El. Kaleci el yapamaz. Onun adı kaleci el yapan değil. Öpeyim neneni. Ne güzel goller. Buradan ben denedim ama çok zor buradan atmak. Öpeyim belanı.
Aloe vera özü içeren Vicks Baby Balm, bebeğinizin cildini nemlendirir. Vicks Baby Balm.
Baby balım. Milletin İngilizcesine bak. Bizim İngilizcemize bak. Nasıl bir gol o? Hiç komik değildi. Ben komiyim. Tipime gülüyorum. He? Bazı yırtıldı. Ya ustalık benden gösterilir. Futbolda benim okul arkadaşlarım beni iyi bilirler. Öğretmenim de dahil. Ya benim nasıl pro olduğumu herkes biliyor okulda. Bütün ö- Bir dakika. Gördünüz mü? Geri sarma var. Gördünüz mü? Gol oldu. Allah belamı versin. Çizgiyi geçti az önce.
Penaltı. Net penaltı. Lan! Lan! Yani benim şu anki proluğumu bütün okuldaki kızlar, erkekler, öğretmenim biliyor. Biz dört ağacak dört B'yi yenmiştik. dört B çok ağlamıştı. Yerde dökülmüştü.
Five creepy abandoned places you're not allowed to visit.
Bir tane Rüzgar'ın Rüzgar diye bir çocuk var.
Number five, Mount Weather, a top secret Cold War.
Severim, iyi arkadaşımdır. Ee, ayağı zedelendi. Ayağı zedelendi ama on dakika sonra mama on dakika sonra bize bağırıyor böyle, koşuyordu maşallah. Nasıl bir zedelenmeyse artık. Koşuyordu yani. Nedense koşuyordu. Acaba hangi kıza? Şaka şaka. Ama koşuyordu yani. Ayağı zedelendi falan diyor, diyordu öğretmeni. Ben ayağının zedelendiğini falan sanmıyorum. Ya ayağı zedelenen biri ya büyük ihtimal büyük ihtimal ne diyeceğimi unuttum bak ya. Ben zedelendiğini falan sanmıyorum. Rüzgara.
Aloe vera özü içeren Vicks Baby Balm, bebeğinizin cildini nemlendirir.
Ya ağlama lan sen de ya. İkide bir ağlıyorsun ya.
Vicks Baby Balm.
Aa, aa. See you see for me. Anlık keşfetim. Ya hep cigili top çıkıyor ya. Oğlum bana bebek şeyi çıkıyor ya. Bunu tavsiye ederiz. Lan benim bebeğim mi var ya? Sıra çemir gol attı. İşte Müslümanım arkadaşlar. Ya ya Rabbi şükür Müslümanız. Ya ben proyum ya. Ben niye proyum ya? Sıraç pro baba. Anahtar love. Seviyeyi bitirdiniz. Bitirdim lan. Yanımda kimse yok. Yanımda bedenim var. Suudi Arabistan. Buradan çakmam mı lan? Çakamam. Çünkü çakmam yok. Çok kötü bir espriydi. Hayatınızda gördüğünüz en kötü espriydi. Ya harbiden arkadaşlar şunu merak ediyorum. Ya benim bebeğim yok. Bana bunu size tavsiye ederiz. Size. Lan benim çocuğum mu var? Ben anlamıyorum. Benim çocuğum mu var abi? Çocuğunuza bunu öneririz. Lan benim çocuğum mu var? Canım Türkiye. Türkiye. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Ya bize mobilya ne ya? Çok pahalı her şey. Hiçbir şey alamıyorum. Ananı.
Dedenin elinden öpeyim. Ben kaçırmam daha. O golü sildirmem. Ne diyorsun? Osuruk. Kemiksiz. İzliyorum. Bu adam da var ya. Şu reklamda oynayan adam. Domino's yiye yiye var ya. Hem fenomen oldu, hem karnını doyurdu, hem şişko oldu ya. Ya bana her şey Türkiye. Bana her şey Fenerbahçe bence. Gol mü? Abi. Gol! Arkadaşlar size bir kanal göstereceğim. Ona abone olun. Diğer videoda göstereceğim. Muhammed Salah, Muhammed Salam, Muhammed Salah var mı? Muhammed Salah yaşlanmıyor. Yani ben ustayım yani, bunu konuşmaya gerek falan yok yani, ben öyle düşünüyorum.
Aloe vera özü içeren Vicks Baby Balm bebeğinizin cildini nemlendirir. Vicks Baby Balm.
Bana ne? Ne anladım ben? Ben anne miyim lan? Ben anne miyim ben? Kadın mıyım lan? Son seviye uluslararası analiz mi? Ne yani? Ben nereden bileyim? Türkiye'yi temsil ediyorum sıra çemir olarak. Tek yani tek oynuyorum. Bunlar benim robotum. Şimdiki tekniğimi izleyin. Bak şimdi. Atıyorsun. Buradan vuracağım tabii ki de. Proyum lan. Ben ben proyum lan. Proyum pro pro. Ya yedi numarayım.
Aloe vera özü içeren Vicks Baby Balm bebeğinizin cildini nemlendirir.
Ya Rabbi. Allah'ım sen sabır ver.
Vicks Baby Balm.
Oğlum benim çocuğum mu var lan? Helal bir şey. Sezon üç. Fenerbahçe'de kalıyoruz tabii ki. Çok, çok da dodağımda dokuz numara almak. Sıra Çemir Yıldız kaslı kollarıyla e, selamlaştı. Kaslı ayağıyla vuracak şimdi. Kaslı ayağını tüküreyim onun. Derere. Derere. Ya ben proyum ya. Ben niye böyle proyum? Ben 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 bakın ben ben
Aloe vera özü içeren Vicks Baby Balm bebeğinizin cildini nemlendirir.
izleyeceğim.
Vicks Baby Balm.
Razak ediyorum. Bu bebek benim mi? Ya benim ya benim bebeğimin alerjisi varsa lan bebeğim yok. Şu güzel gole bakar mısın? Aslında benim bebeğim futbol.
Ya Fenerbahçeliyim. Hangi takımdaysanız yorumlara yazın. Tabii yorumlar açıksa kapalıysa yazamıyorsunuz biliyorsunuz. Yani ben çok zekiyim. Ee, zaman zaman bunu bana söylerler. En çok izlediğim film sizce? En çok ya ben ne diyorum ya? Türkiye tabii. beş. Harry Maguire. otuz bir tabii ki. Manyak. Tabii ki otuz bir numara. O var mı? otuz bir numara verdi. <laughs> Sarıçamur otuz bir numarayla mükemmel bir gol. İşte otuz bir numara uğur getirir. Şu otuz bir numaranın güzelliğine bakar mısın ya?
Aloe vera özü içeren Vicks Baby Balm bebeğinizin cildini nemlendirir.
Ulan tam
Vicks Baby Balm.
Bex Baby balım. Şu otuz bir numaranın verdiği uğura bakar mısın? Şu otuz birin getirdiği güzel gollere bak. otuz bir numara ha, uğurla geldi, hayırla geldi. Ya sakallarım çıktı ya. Yaşlandık be ya. on yaşına geçeceğim. Yaşlandım ya. Yusuf Yazıcı. Verdi. Şimdi. İnek Sıraç. İnek Sıraç. İnek Sıraç'tan ara pas. Ko Keçi Yusuf.
Aloe vera özü içeren Baby Balm bebeğinizin cildini nemlendirir.
Ya Rabbi.
Vicks Baby Balm.
Vicks Baby balım. Ara pas. Şimdi Hasan Durmuş. Pardon. Bu kim? O Enes. Şimdi Yusuf Çınar aldı topu verdi. Şimdi Ömer Çelik Türk. Ömer'den bu Ömer değildi. Şimdi Enes'ten pas Kaan Birim. Kaan Birim. Yeter lan. Lan yeter. Yeter lan yeter dedi. Şimdi açtı Kanada. Şimdi Ömer. Ömer'den İnek Hasan. İnek Hasan. Hasan Durmuş. Hasan Durmuş. Hasan durmamış.
Aloe vera özü içeren Vicks Baby Balm bebeğinizin cildini nemlendirir.
Bu bebek duruyor.
Vicks Baby Balm.
Baby balım. Çocuğa biraz saygılı. Arnavutluk. Fenerbahçe ve bu siyah mı? İstanbul siyahı dediğine bak. Bu beyaz. Perfect. Perfect. Kaydan ama acımıştır. Orhan. Şimdi Hasan Durmuş. Hasan Durmuş. Kaan Birim. Kaan.
Enes. Enes bir şeyler deniyor. Şimdi Eymen. Eymen, Eymen çığlık atıyor. Eymen çok sinirlendi. Aa! Eymen olmadı. Eymen Salih olmadı. Eymen sinirlendi, attı Sıraç'a. Sıraç Emir Yıldız. Sıraç mükemmel bir gol. Sıraç Emir Ronaldo yapıyor kendisini ama aslında hiçbir şey. Evet. Kamirim. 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 Yeter ulan, yeter lan, yeter. Şimdi Ömer. Ay, Hasan Durmuşlar Ömer'e. Ömer'den Sıraç'a. Sıraç. Sıraç'tan kaleye mükemmel bir pa. Sıraç'tan Ömer'e. Ömer, Ömer. Bu Ömer değildi. Enes'ti bu. Ömer olamaz o. Çünkü Ömer oradan olsaydı göz kapalı Rabona atardı. Japonya'yı ziyaret ne kadar? Ne kadar? Sen niye Türkiye'yi ziyaret etmiyorsun? Şimdi Hasan Durmuş. Pardon, Hasan Durmuş. Hasan Durmamış. Hasan Durmamış. Mükemmel bir gol. Hasan Durmuş. Durmamış'ın kalitesi. Tamam lan. on dört dakika oldu. Şimdi pas. Ömer. Sıraç Emir. Ulan ben hazırlandım. Sıraç Emir. Ömer. Ömer. Ömer yine kapattı. Ömer Çelik Türk.
Aloe vera özü içeren Vicks Baby Balm bebeğinizin cildini nemlendirir.
Kam dört saniyeliğine kamirim ama.
Vicks Baby Balm.
Kapatmayalım mı? Aşk filmleri izliyorum. Televizyon karşımda. kırk altı. Aha, derbi. Evet arkadaşlar, derbi oynayalım. Derbi Fenerbahçe Galatasaray. Ben Fenerliyim, Galatasaray için oluyorum. Hakem pas. Tuttu offside lan, üç sıfır. Oğlum bir gol atmamız lazım. Acil bir gol atalım, salalım. Şimdi Sıraç. Sıraç. Sıraç attı. Böyle bir şey olamaz. Enes Alarçi. Şimdi Eymen Salih kaçtı araya. Eymen Salih. Pardon, Sıraç. Bıraktı. Kim bulan? Kim olsun? Eymen. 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 Eymen yine müthiş gol attı Eymen.
Aloe vera özü içeren Vicks Baby Balm bebeğinizin cildini nemlendirir.
Okulda olduğu gibi mükemmel bir gol atıyor Eymen.
Vicks Baby Balm.
Eymen Salih Yay. Tamam. Her şükür. otuz bir oldu. Hakem sen ne yapıyorsun? Neyin peşindesin? Antrenmanı da yapıyorum. Lan!
Antrenmanda kalıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.